Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzmanı anlatıyoruz sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Sağlık turizmi bir ülkeden başka bir ülkeye sağlık hizmetleri almak için seyahat eden kişileri kapsar. Türkiye sağlık turizminde dünyanın önde gelen ülkeleri arasında yer alırken özellikle estetik işlemler için oldukça sık tercih ediliyor. Peki Türkiye'nin sağlık ve estetik turizminde sık tercih edilmesinin sebepleri neler?
Bizim hekimlerimiz biraz daha deneyimli, ee, dışarıda, yurt dışında yapılan işlemlerde sıkıntı yaşayan, revizyon işlemleri için de gelen çok hastamız oluyor. Bizler çok fazla vaka yaptığımız, popülasyonumuzun çok büyük olmasından dolayı e, el becerilerimiz çok daha gelişmiş durumda, tekniklerimiz çok çok daha iyi. Bunun için de bizi daha sık tercih ediyorlar tabii ki.
Yurt dışından Türkiye'ye estetik operasyon için gelecek olan hastaların klinik ve hekim seçiminde dikkat etmesi gereken önemli hususlar vardır.
Hastalar klinik seçerken özellikle tabii ki mutlaka kliniğin referanslarına e, dikkat etmeliler, e, yorumlarına dikkat etmeliler. Hastalarla ilişkilerini mutlaka o yorumlardan da e, alabilirler. Sosyal medya gene çok önemli. Hekimle temas kurabiliyorlar mı? Online konsültasyon yapabiliyorlar mı? Onlara dikkat etsinler. Hatta bazen e, öncesi sonrası resimler mail şeklinde iletilebiliyor hastalara. Bu referanslara da dikkat etmeleri önemli oluyor. Sonuçlar konusunda nasıl bir sonuç alınıyor onları da görmeliler. Ee, önemli olan hekimi doğru seçebilmek. Hekimle işlem öncesinde ve işlemden sonrasında diyaloğun iyi olması, klinikle bağlantının kopmaması önemli. Bunlara da dikkat etmeleri gerekiyor. Açıkçası e, dünyanın her yerinden gelen hastalar olabiliyor. Yakın mesafeler çok daha fazla tercih ediyor tabii ki. üç dört saatlik uçuş mesafesi olanlar. Ama Amerika'dan gelen hastalar olduğu gibi Avustralya'dan gelen hastalar da oluyor. Çünkü bu hastalar bazen coğrafi özelliklerimizden dolayı da aslında bir tatil planlayıp tatilin bitiminde de bu işlemlerini olup ameliyatlarını da güzel bir şekilde tamamlayıp o şekilde evlerine gitmeyi tercih edebiliyorlar.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzmanı anlatıyoruz sundu.